Günaydın arkadaşlar. -8 derecenin ardından sabaha çıktık. Çok şükür hipotermi geçirmeden. Sabah kahvaltımız için tarhana çorbası ev yapımı. Şöyle. Bol sarımsaklı baharatlı.
Mis mis.
Fatoşcuğum da yumurta yapacak bize bol. Çayımız. Komşular da uyandı. Herkes uyandı.
Ya şuralar gıra tutmuş vallahi.
Suyumuz donmuş yalnız. Suyumuz buz olmuş, buz. Güneş yeni doğdu. İnsanlar çadırların etrafına streç sarmışlar.
Hakan bizim ev burada Hakan'la başka kimse kullanmaz.
O ne?
Sakız.
Bir fiyat sakız yok. Şunları çekelim. Sen çek, ben atarım. Sen
Salçalı yumurta yedin mi sen bunu?
Severim. Mert de sever.